Rabbena veb'ath fihim rasulen minhum. Dua devam ediyor. Ey Rabbimiz, onların arasından onlar için bir elçi gönder. Bir peygamber gönder. Yetlu aleyhim ayatik. Senin ayetlerini onlara okusunlar. Ve yuallimuhumul kitabe vel hikme. Kitabı ve hikmeti onlara öğretsinler. Ve yüzekkihim. Ve onları pırıl pırıl etsin, arındırsın o göndereceğin elçi. Ve yuallimuhul kitabe. Ve yine döndü. Allah'ın yaratışı konusunda böyle bir tırnak içi cümle geldikten sonra asıl konuya döndü. Ve yuallimuhul kitabe. Ve yuallimuhul kitabe. Ona vahyi öğretecek Allah. Ona vahyi öğretecek Allah. Sadece vahyi değil, vel hikmete, hikmeti de öğretecek. Vahyi hayata nasıl dönüştüreceğini de öğretecek. Ve Tevrate vel İncil, Tevrat'ı ve İncil'i de öğretecek. Ve RESULEN ila beni İsrail'e enni kad ci'tukum bi ayetin min rabbikum. Yine ve onu İsrailoğullarına elçi yapacak. Ve iz allemtukel kitabe el kitabe vel hikmete ve tevrate vel incil. Hani ben sana vahiy, vahiy ve vahiy ve hikmet yüklü olduğu halde Tevrat ve İncil'i öğretmiştim. لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. Doğrusu Allah müminlere ihsanda bulunmuştur. İz ba'ase fîhim rasûlen min enfusihim yetlû aleyhim âyâtihi. İçlerinden bir elçi çıkararak Allah'ın ayetlerini onlara okumak ve yuzekkihim, onları arındırmak ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete, ilahi kelamı ve hikmeti onlara öğretmek için içlerinden Allah müminlere ihsanda bulunmuştur. İçlerinden bir elçi çıkararak Allah müminlere ihsanda bulunmuştur. Kema erselna fikum rasulen minkum yetlu aleykum ayatina.
İşte böylece biz sizin içinizden, sizin içinizden size, size ayetlerimizi okuyacak. Size ayetlerimizi okuyacak. Ayetlerimizi okuyacak. Ve yuzekkikum, sizi arındıracak. Ve yuallimukumul kitabe vel hikmete, size kitabı ve hikmeti öğretecek. Ve yuallimukum ma lem tekunu ta'lemun, ve size bilmediğiniz bütün şeyleri öğretecek bir peygamber gönderdik size diyor. Bu ayet Hazreti İbrahim'in yüz yirmi dokuzuncu ayetteki duasına bir cevaptır. Hatırlayın yüz yirmi dokuzuncu ayette Hazreti İbrahim Rabbena veb'as fihim rasulen ila ahir diye bir dua etmişti. Ey Rabbim, ey Rabbimiz, onların içinden bir elçi gönder. Onları arındıracak, onları kitabı okuyacak, onlara kitabı ve hikmeti öğretecek diye dua etmişti. Yani Rabbimiz burada buyuruyor ki İbrahim böyle dua etti. Ben de onun bu duasını işte böyle kabul ettim. Muhammed İbrahim'in duasının, İsa'nın müjdesinin, Amine'nin rüyasının bir ürünüdür demek istiyor.
Huvellezî ba'ase fil ummiyyine rasûlen minhum yetlû aleyhim âyâtihi ve yuzekkîhim ve yuallimuhumul kitâbe vel hikme. Kitaptan mahrum olan ümmiyyin, yani kitapsız olan topluma ayetlerini okumak, onları arındırmak, kitabı ve hikmeti öğretmek için kendi elçilerinden bir elçi gönderen o Allah'tır. Yani O'dur.